Sporla.
Evet.
Maşallah ne spor ne spor.
Benim hayatım parmak ucunda yürümek bebeğim.
Ne spor ne spor. Eski günlerin geldi değil mi?
Ben eski günlerde değilim. Ben yeni günlerdeyim. Niye böyle kötü ruhlusun sen ya?
Kötü ruh değil yani, eski günler ne de sinema filmlerinden bahsediyorum.
Niye eski günüm ya? Ben Ha sinema filmlerini hatırladın mı diyebilirsin, doğru.
Evet onu söylüyorum, eski günlerin gel. Ay ben niye kötü olayım? Aa, sen kötü düşünüyorsun.
Ben eski gün... Sen kötü diyor eski günleri mihrap.
İçinde 40 fikir var. İltifat ediyorum.
Ay öyle iltifat da 40 sene sonra öyle bak sen bana öyle, arkadaşım sen bana öyle ay, iltifatı 40 sene sonra yap.
Aa yok canım. Vallahi iltifat ediyorum. Aa.
Evet.
Aa bu. Ay ne güzel oldu Bülent Hanım ya. Bu günün yorgunluğunu burada çıkartıyoruz.
Evet çok.
Suların içinde.
Evet.
Issız bir adada. Bülent Hanım bir şey soracağım ben size.
Canım.
Issız bir adada tek başına kaldınız. Ne istersiniz? Üç şey.
Ne söyletmek istiyorsun? Sen bir kere şöyle dur da.
Ateş, ateş, ateş.
Ne ateşi?
Ateş, ateş.
Tabii ateş olmadan nasıl yemek olsun? Issız bir adadasın.
Ateş, ateş.
Allah Allah.
Ateş.
Yemek yani önüme hazır gelecek.
Ama gelmez ki, gelmez ateş.
Neyin ateşi? O zaman zaten yemek de gelmez.
Ateş her şeyi ateşliyor ama biliyorsun.
Ay sen sus.
Ay ne geldi.
Ay çocuklar.
Ay ne geldi aklıma biliyor musun?
Ay ne geldi?
Gaj nehrine beraber böyle girdik ya.
Evet.
<laughs> O geldi.
Tut beni Safiye.
Bu var ya, bu girmemişti. Al bu var işte.
Ya ben de girdim, ayaklarımı soktum ama sizin kadar değil.
Ay iyi ki soktun yavrum.
Değil mi? <laughs>
Şıkır. Allah! Şıkır şıkır. Gözünü nereye taktın bakayım?
Ben yok attım. Ne gözlükle mi uğraşacağım ayol?
Attın mı? Aa, ben de atayım o zaman ya.
Ay, ay ben de atayım ya.
At, at. Anam suyun kenarına geldi. Bir baktım Bülent Hanım, Banu hep yan yana geldik. Birlikte hop şapkalarla mapkalarla birden denize girdik kendimize. Ay ay ay. Birden derine dalarsak.
<laughs> Hoppa. <laughs> Ay. Ay.
Çok güzel. Bir arada.
Ay. Ay.
Bülent Hanım şapkasını attı denize bir taraftan. Benim şapka bir taraf, gözlükleri bir tarafa attık. Böyle üç hanım keyifli el ele tutuştuk. Denize girdik.
Oo. Oo, allora.
Bir baktım Bülent Hanım oh iyice artık denizi sevdi. Yüzmeye başladı. Deniz de ılık. Tabii ne zamandan beri de biz o sıcağın altında o deniz bize o kadar iyi geldi ki, o kadar iyi geldi. Üstüne bineyim mi? <laughs>
Ay kirpiklerimi de çıkarıyorum.
Aa, gitti kirpikler. Yok.
Gitti. Sızlar, içiniz sızlar.
Ah. Bizim baktım ki Banu'ya baktım. Allah Banu var ya. 1990'da giydiği bikinisini giymiş. Üstünü giymiş. Bir dakika geliyorum yanına. Bir bakacağım, dur bir dakika. Dur sen öyle. Sen gene.
Ben mayomu giydim, girdim. <laughs> Önce ama hepimiz elbiselerimizle daldık bir anda. Sonra elbiseler kiminde kaldı, kimi işte Bülent Hanım şapkasını çıkardı.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Rahat bırak.
Evet.
Ay, ölüyorum açlıktan. İnan.
Patates güzel ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor bunlar be?
Sus sus sus.
Çenesi de düşük.
Ha, tabii biz de ta aradık aradık burayı mı bulduk?
Safiye şuna biraz tuz ek.
Tuz mu? Ayol bir tane tuz var ama şeker midir tuz mudur bir türlü ayırt edemedim.
Şöyle ağzına. Elini ıslat.
Bir elle ben baktım da. Baktım bir de siz bakın. Tuz değil mi? Ha, iyi. <laughs> Ama çok tuz diyorsunuz. Bir de bunun üstüne şey olsaydı ketçap. Ketçap da yok ya.
Ben domates, ketçap falan yemem.
Ha, sade yersin.
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Aa, saçları ağzıma giriyor.
Ağzına gel. Bugün ne güzel bir gün geçirdik ya. Çok.
Maşallah.
Vallahi. Bayağı şaka maka yani şeyin sonuna geldik değil mi?
Bir ay nasıl geçti ya, değil mi?
Aman sus.
Bir gün gibi. Ama efsane ağırlandık. VIP. Dünya jet seti gibi ağırlandık yani.
İnşallah seneye yine devamı olur.
Ya doğru.
Bu sefer bizi tropikal adalara götürürler Bülent'ciğim. He?
Siz kendi başınıza nereye gidiyorsanız gidin.
Gelmeyeceksin mi?
Aa, siz gelmeyecek misiniz?
Aman.
Ama özlersin bizi.
Neden?
Hiç özleme.
Sizsiz olmaz.
<laughs>
Aa, beni özlemeyeceksin mi?
Yo, ben seninle konuşurum akşamlar. Ne oldu kız, anlat bakayım. Banu ne yaptı? Öteki ne dedi?
Banu.
Yönetmen bilmem ne oldu?
Biz alıştık artık beraber. Üç hanım.
Bu üçlü asla ayrılamaz artık.
Tabii dördü.
Dördüncüyü biliyorsun Bülent Hanım ne yaptı.
Gitti.
Niye bizi erken bıraktı gitti onu anlamadım bir gün önce.
Yani onun pek aslında sahnesi de yoktu. Yani en son işte bu vardı.
Evet.
Onun da Gitti ya.
Evet, belki.
Cesaret edemedi herhalde. İnce ama sopa gibi olduğu için belki de bikini giymeyi cesaret edemedi.
Yok canım, olur mu kalem gibi.
Yok canım, bir işi çıkmıştır bir gün önceden.
Anne kalemi ya çok yani kalem gibi tamam da biz imreniyoruz kalem diye ya o kadar zayıflık da istemem
Bir gün
Ha ben imrenmiyorum.
yani.
Benim böyle bir problemim yok, derdim yok. Hatta ben iftihar ediyorum. Öyle olsa onu durmadan yanımda taşır mıyım? Aynı anda mukayese veriyorum.
kalem.
Hiç benim öyle komplekslerim falan
Aynen. O
Hele benim
yoktur.
bir kere çok kuru yani çok kuru.
sıfır.
Ay ben biraz daha böyle biraz
Sıfır egom.
Ama güzel bacakları falan her şeyi.
daha böyle balık eti bak.
Yo. Güzel kız maşallah. 40 bin kere. Ay ne
Daha kadın kadın olur.
Ay ben hiç kıskanmam.
kıskanıyorsun sen be?
Ben hayatımda hiç kimseyi kıskanmam.
Aa, kızı kıskanmaya başladın sen yine Burcu'yu.
Ay amma kız ha 45'lik kız yani.
Aa sen de. Aa, sen de nereden 45'lik olur mu daha 40 yaşında kız?
Aa, 45 yaşında. Ne 40'ı?
Tabii.
45. Hayır önemli değil yaş.
Ay.
Göründüğü yaş önemli değil
Aa.
Ama mühim olan 45'te de öyle dipdiri kalabilmek de çok önemli yani.
mi efendim? Evet spor yapıyor doğru.
Pardon. Ben ki bilmiyorum 40'ını 45'ini.
Ay şunu vereyim senin şu gözünün önüne de al bunu
Ben daha ufak zannediyorum.
Aa.
ye. Şapkandan bir yere öldüm bittim senin.
Ay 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 sen ye sen yemeden yaşayamazsın bir dakika.
Al. Aa, ne münasebet, buyur al.
Ay hayır. Sen başımıza neler getirdin?
Patates ye ye patates. Patates ye ye patates gibi oldun ay.
Unuttun zehirlendik zehirlendik.
Ne al?
Potato sensin patates.
Safiye gel.
Canım.
<laughs> Kurtar beni biraz.
Ne yapacağım?
Aç ağzını. Aç o haraç ağzını.
Oo!
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.